Ne diyorlar insanlara? Allah'a dua ederken aracılar edinin.
Yalnızca Allah'tan iste. Allah'tan iste de bunlardan istemek yasak mı? Allah'tan da iste, buradan da iste. Ne olmuş?
Niçin Allah'a dua ederken aracılar edinelim? Yoksa Allah Azze ve Celle aracısız bizi işitemez mi? Bir eksiklik mi var onda? Haşa ve kella. Bir vezire mi ihtiyacı var Allah Azze ve Celle'nin ki biz ona dua ederken birilerini araya aracı koyalım, birileri bizim duamızı Allah Azze ve Celle'ye yükseltsin. Hani diyorlar ya bazıları, elinde kullanmış olduğu mikrofondan, hoparlörden örnek veriyorlar anlatırken de. Biz diyorlar bu hoparlörü veya işte bu mikrofonun kablosunu direkt trafoya bağlarsak ne olur? Patlar. Trafoya gitmesi için bu cihazların neye ihtiyacı var? Ara kablolara ihtiyacı var.
Yok ben efendim böyle kabloya fişe bağlanmam. Ben direkt ana trafoya bağlanacağım. Patlatırsın. Patlatırsın kardeşim. Bum gider. Dumanın çıkar.